Dün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ydü. Bu özel günün ertesinde biz de Show T V magazin olarak sanat dünyasının unutulmaz kadınlarını anmak istedik.
Hiçbir topuk tıkırtısı bu kadar davetkar çalamaz. Bir göz vuruşuyla yerle bir eder, böyle bir şey olamaz.
Hafize Ana'yı.
Hadi ne olur be Hafize Ana, ne olur.
Üstüme gelmeyin ayol.
Fato'yu.
Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Saat yedi lira yazdı, sadaka mı veriyorsunuz?
Verdiğimiz yetişmiyormuş gibi bir de fazla para istiyor.
Domates güzelini.
Kaç çöpçü, kusura bakma, isteyerek olmadı valla.
<laughs> Yok canım, estağfurullah.
Müziğin divasını.
Aşk gibi, sevda gibi.
Acıların kadınını.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü özel sanat dünyasının efsane kadınlarını saygıyla anıyoruz.
Bir göz vuruşuyla yerle bir eder.
Adile Naşit, Hababam'ın Hafize anası, Yeşilçam'ın sevimli, gözlerinin içi gülen, fedakar annesi olarak tanıdık ve sevdik onu.
Hadi ne olur be Hafize Ana, ne olur.
Üstüme gelmeyin ayol. Olmaz dedim ha. Aa!
Ya kırma bizi Hafize Ana.
Hem ne anlarım ben öğretmenlikten?
Aman Hafize Ana, ne varmış bunda?
Hadi be Hafize Ana.
Ya bir derslik tarih hocası olacaksın. Hadi kırma bizi, hadi.
Ne olur.
Olmaz.
Hadi,
yapamam. Aa, hem ne istiyorsunuz elin çocuğundan?
Küçükken hep terliklerimi İsmet getirirdi.
İçinizde en erken o baba dedi. Hatırladım. Tam dokuz aylıktı o zaman. Bilmez miyim?
Kızım sen nereden bileceksin? Doğmamıştın o zaman.
O da üzüntüden ne dediğini bilmiyor ki bey. Ne yapsın yavrucak?
Yüze yakın filmde rol aldı. Türk halkının en sevdiği kadın oyuncular arasında hep üst sıralardaydı.
Susun bakayım. Ne diyorsam onu yapın.
Benim odama benden başka kimse giremez.
Sus dedim sana oğlum. Aa. Feride yavrum, sen de küçüğü odana aldın mı tamam.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında aramızdan ayrılırken bize anlattığı masalları ve gülen yüzünü miras bıraktı.
Bak yağıyor yağmur, her damlada gözleri.
Fatma Girik, Yeşilçam'ın mavi gözleriyle ünlü kadını, dört yapraklı yoncanın Fatosuydu.
Al şunu.
Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Saat yedi lira yazdı, sadaka mı veriyorsunuz?
Verdiğimiz yetişmiyormuş gibi bir de fazla para istiyor. Utanmıyor musun? Bir de kadın olacaksın.
on altı yaşında adım attığı sinemaya yeteneğiyle damga vurdu ve Türk sinemasının en iyi kadın oyuncuları arasına adını yazdırdı.
Annem buna razı olmaz ki Orhan.
Aşk ferman dinlemez. Kararım kat'idir. Annemi razı edeceğimden eminim.
iki bin yirmi ikide aramızdan ayrılırken Fatma Girik'ten geriye eşsiz mavi gözlerinin güzelliği miras kaldı. Müzeyyen Senar, Türk sanat müziğinin divası, musikinin eşsiz sesiydi.
Aşk gibi, sevda gibi, huysuz ve tatlı kadın.
Öyle bir sesi, öyle bir yorumu vardı ki benzemezdi kimse ona.
Benzemez kimse sana.
iki bin on beşte aramızdan ayrılırken Müzeyyen Senar bize harika sesini miras bıraktı.
Ömrümüzün son demi, sonbahardır artık. Ömrümüzün son demi, sonbahar.
Ayşen Gruda, Yeşilçam'ın en komik kadınlarından biri, sinemanın domates güzeliydi.
Çöpçü kusura bakma, isteyerek olmadı vallahi.
<laughs> Yok canım, estağfurullah. Bir kalıp da sabun olsa ne güzel yıkanırdık. <laughs>
Ay vallahi isteyerek olmadı, bak aklına bir şey gelmesin.
Bir daha dökebilirsiniz hanımefendi.
Ver ceketini kurutayım.
Teşekkür ederim hanımefendi, zahmet olur, ben kuruturum.
Kusura bakma ne olur.
iki bin on dokuzda kaybettiğimizde Ayşen Gruda'dan geriye yüzümüzü güldüren harika filmleri miras kaldı.
Bıyıksız hali nasıl acaba?
Denemesi bedava, şimdi anlarız.
Otur yerine!
Ne oturması be? Çıkar bakayım şu takma bıyıklarını, çıkar!
Çek elini terbiyesiz!
Aa! Gördünüz değil mi? Bana vurdu! Ahlaksız cani! Canavar! Bana vurdun ha! Görürsün şimdi gününü! Yürüyün kızlar Mahmut Hoca'ya! Gidelim!
Oya Aydoğan, bin dokuz yüz yetmiş beşte Alev Gün ismiyle katıldığı güzellik yarışmasından sonra adım attığı sinemanın en güzel kadınlarından biri oldu.
Zeynep, kızım.
Baba, babacığım!
Yavrum!
iki bin on altı yılında aramızdan ayrılırken geriye filmleri ve tertemiz kalbini miras bıraktı.
Bergen, acıların kadını, arabeskin güçlü sesiydi.
Benim için üzülme, benim için üzülme.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bir kurşunla hayattan koparıldıktan sonra kadına şiddetle mücadelenin sembolü oldu.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Meral Okay, ikinci baharın kasap melati olarak sevdik onu.
Neredesin lan sen?
Buradaydım anne. Sadece beş dakikacık ayrıldım.
Ama oynadıklarından çok yazdıklarıyla efsane oldu. Asmalı Konak ve Muhteşem Yüzyıl gibi iki efsane diziyi armağan etti bize kalemiyle. iki bin on iki yılında aramızdan ayrılırken eserlerini bize miras bıraktı.
Eller günahkar, diller günahkar. Uzak diyarlarda evli vardı.
Usta oyuncu ve eğitmen Ayla Algan'ı, acılı şarkıların sesi Dilberay'ı, türkülerin naif sesi Nuray Hafiftaş'ı, Kantocular Kraliçesi Nurhan Damcıoğlu'nu, güzel kalpli insan Billur Kalkavan'ı ve yitirdiğimiz nice başarılı kadınları Kadınlar Günü vesilesiyle bir kez daha anıyoruz.